Aha, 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 aha.
Kimi zaman güldürdü, kimi zaman ağlattı. İzlenme rekorları kıran Yeni Gelin dizisinin 3. sezonu Denizli'de start aldı. Ekranların sevilen dizisi Yeni Gelin, 53. bölümüyle sezon finali yapmıştı. İzleyiciler büyük bir heyecanla yeni sezonun başlamasını beklerken dizinin çekimleri başladı. 54. ve 55. bölümler için dizi ekibi Denizli'ye geldi. İlk çekimler Beyaz Cennet Pamukkale'de yapıldı. Çekimlerde termal sular tanıtıldı. Oyuncular ve dizi ekibi de şifa kaynağı sulardan faydalandı. Yaklaşık bir hafta boyunca Denizli'de kalacak ekibin diğer durakları ise Hierapolis, Laodikya, Antik Havuz, Antik Tiyatro ve kent merkezindeki çeşitli mekanlar olacak.
Sen nasılsın maşallah?
Ha çok iyi. Kalender ağam. Ya sen görmeyeli nasılsın inşallah.
İyiyim Möhteber, iyiyim. Fesubhanallah. Sade de gerek.
Yeni Gelin'in yönetmen ve senaristi Ersoy Güler, DRT Denizli ve Denizli Gazetesi'ne özel açıklamalarda bulundu. Çekimlerin güzel gittiğini, ekip olarak Denizli'ye hayran kaldıklarını söyledi. 3 gün daha buradayız dedi.
Biz adet haline getirdik bunu. Her sezon Anadolu'nun bir yerinde başlıyoruz. Daha önce Karadeniz'de başlamıştık. Şimdi işte Ege'de, Denizli'de başlayalım istedik. Çekimler başladı. Gayet de güzel gidiyor. Daha bir 3 gün kadar buradayız. Sonra tekrar Adana'ya geri döneceğiz.
Yönetmen Güler, Denizli'nin kendisi için özel bir yeri olduğunu belirtti.
Denizli'yi zaten beğenerek geldik. Bir de ben çocukluğum burada geçti Denizli'de. 8 yaşıma kadar buradaydım. Yani ilkokula burada başladım. Oyuncular da çok beğendi. Biz de çok beğendik. Zaten bildiğimiz bir yerde ama yerli dizi olarak Denizli pek kullanılmadı şimdiye kadar. Açıkçası bunu da değerlendirdim ve hani sezonu Denizli'de başlayalım istedim. Sahiplenilmiş Pamukkale. Çok daha derli toplu hale gelmiş. O tarihi eserlerin arasında otel vardı ben küçükken. Onlar kaldırılmış. Çok iyi bir şey. Yani çok büyük, daha büyük bir koruma alanına sahip olmuş. Alan, beyaz alanda gitgide daha büyümüş. Mesela çok büyük bir kalabalık vardı, yoğunluk vardı. Özellikle yurt dışı turist akını çok. O da iyi bir şey tabii. Daha iyi buldum yani eskiye nazaran.
Yönetmen Güler dizi karakterlerinin Denizli'de yaşadığı maceralara dair ipuçları da verdi.
Gazi oldu karakterimiz, ana karakterimiz. Yurt dışında savaşırken askerlik döneminde geçen sezon öyle bitirmiştik. O şu anda ayaklarından, belinden problemi var ve kendilerince hani Hem bir tatil yapmak hem de termali iyi gelir diye işte Denizli'ye gelinmesine karar verildi. O yüzden buradayız.
Merkezefendi Belediye Başkanı Muhammed Subaşıoğlu Yeni Gelin setine ziyarette bulundu. Başkan Subaşıoğlu ekibe ve oyunculara kolaylıklar diledi. Yönetmen Güler'le sohbet eden Başkan Subaşıoğlu, çekimlerin yapılabileceği mekanlarla ilgili geçtiğimiz aylarda vatandaşın hizmetine açılan iddialı projelerden biri olan Ornaz Vadisi'ni önerdi. Yönetmen Güler, Başkan Subaşıoğlu'na bu öneriyi değerlendireceğini belirtirken ziyaretlerinden dolayı teşekkür etti.